Yeni bir konuyla karşınızdayız. REST Template'ten geleceğe yolculuğa başlıyoruz. Yeni mimari olan REST Client'ı bu videomuzda sizlere anlatacağız. Modern API istemcisi olarak geçiyor. REST Template'in yerini alacak olan REST Client detaylı bir konu. Hızlıca başlayalım. Öncelikle REST Client nedir? REST Template ile REST Client arasındaki farklar, kurulum, yapılandırma, temel create, read, update, delete işlemleri, yani get, post, delete, put işlemleri, gelişmiş özellikler, hata yönetimi, güvenlik ve kimlik doğrulama ve yine sonuç kısmıyla karşınızdayız. Uzun bir slide olacak. Dolayısıyla şimdiden hızlıca başlayalım. REST Client nedir? REST Client, Spring Framework 6.1 sürümü ve Spring Boot 3.2 sürümüyle beraber tanıtılmıştır. Modern ve akıcı bir arayüze, Fluent API kullanan bir yapıya sahiptir. Senkron bir HTTP istemcisidir. Yani REST Template gibi bu da senkrondur fakat daha kolay yazılır. Özellikle zincirleme şeklinde yazılır. Birazdan göstereceğiz. Yine REST Template'in yerini alması için tasarlanmış. REST Template bilindiği gibi bakım moduna alındı. Her an deprecated olması bekleniyor. Yine Web Client tabii ki de gelişmiş bir yapı fakat Web Client asenkron bir yapı. Dolayısıyla eğer biz senkron bir yapı kullanacaksak REST Client kullanmalıyız. Yine zincirleme metot çağrıları, method chaining olarak bilinen yapıda iyi ve okunabilir kod yazmaya imkan veriyor. Örneğin sağ tarafta bakın .create, .get, .uri, .retrieve. Yani her seferinde restclient.get, restclient.uri gibi yazmıyoruz. Yine gelişmiş hata yönetimi ve özelleştirme imkanıyla dikkat çekiyor. Bunun dışında REST Client dediğimiz gibi Web Client'ın reaktif yani asenkron yapısını istemeyenler için ideal bir alternatif olarak dikkat çekiyor. Neden REST Client kullanırız? Servisler arası iletişim yapmamız gerekebilir. Bunu zaten REST Template'te defalarca yaptık. Başka bir API'den veri çekmek için kullanabiliriz. Yine mikroservis mimarisinin temel yapı taşını oluşturuyor. Yine yeniden kullanılabilirlik ve özellikle ilkelerin ayrılması kapsamında önem arz ediyor. Buna değineceğiz. REST Client, REST Template'in modern bir alternatif olarak tasarlanmıştır. İki API arasındaki farklara bakalım. Çok sayıda ders yaptık. REST Template'i detaylıca gördük. Orada API tasarımı yaparken metot tabanlı get for object veya örneğin post for entity veya exchange metotlarını kullandık. Fakat REST Client'ta akıcı ve zincirleme bir yapı var. Örneğin get, URI, retrieve gibi fonksiyonları var. Yine okunabilirlik açısından bunun okunabilirliği çok düşük, kod blokları uzayabiliyor. REST Client ise çok yüksek, kod kendini iyi anlatıyor. Yine bakın REST Client aktif olarak geliştiriliyor ve tavsiye ediliyor. Fakat REST Template ise bakım moduna alındı şu an itibariyle. Yine hata yönetimini biz REST Template'te try catch blokları içerisinde HTTP Client Error Exception'la yakalamıştık. Burada ise on status şeklinde esnek ve okunabilir bir hata yönetimi var. Bu da dikkat çekiyor.
Yine yapılandırma kısmında REST Template Builder ile yapılandırma olabilir. Burada ise RestClient.builder ile modern ve esnek bir yapılandırma sağlıyor. Örneğin bakın, REST Template yazarken REST Template eşittir new REST Template veya tabi bean olarak da çekebiliriz. Oraya takılmayın. Bakın, REST Template.getForEntity dedik. Ardından URL'i yazdık. Daha sonrasında geriye döndüreceğimiz sınıfı yazdık ve burada dikkat ederseniz path olduğu için path girdik. Tabi biz bunu URI ile de yapmıştık. Her neyse, yazım şekli bu şekildedir. Dikkat edin. Burada ise bakın restclient.get, .uri, .retrieve, .body şeklinde yazılıyor. Yani her şey daha açıkça belirtiliyor. Kodları tek tek göreceğimiz için şu an dert etmeyin. REST Client, REST Template'in yaptığı her şeyi daha modern, okunabilir ve sürdürülebilir şekilde yaparken yeni projelerde REST Client kullanılması öneriliyor. Burada örnek bir kullanıma şimdi bakacağız. Öncelikle kurulum ve yapılandırmadan bahsedelim. REST Client kullanmak için projemizin Spring Boot 3.2 sürümünden ileri olması, yine Spring Framework'ün de 6.1'den ileri olması gerekiyor. Spring Boot Starter web bağımlılığı gerekiyor. Özellikle Maven'da zaten her zaman web'e eklediğimiz için herhangi bir sorun yok. REST Client nasıl tanımlanır? Bu da tabii biz kodla yapacağız ama yine de burada gösteriyoruz. Bakın, farklı yaklaşımlar var. Örneğin doğrudan oluşturabilirsiniz. RESTClient.create diyebilirsiniz. Builder'la oluşturabilirsiniz. RESTClient.builder. Yine önerilen yöntem Spring'de bean olarak tanımlayabilirsiniz. Bakın, burada yine bir configuration sınıfı, ardından bean ve REST client tanımlaması yapılıyor. Yapılırken de builder vasıtasıyla base URL, yani her seferinde aynı URL'i yazmamak için base URL, default header'lar ayarlanabiliyor. Bunları tek tek göstereceğiz. Yine servis içinde kullanırken de constructor injection vasıtasıyla kullanacağımız servise eklenebiliyor. Şimdi ise bakın, temel CRUD işlemlerinden get'e bakalım. Get istekleri bir kaynaktan bilindiği gibi veri almak için kullanılıyor. REST Client'ta get isteği yapmak için .get metodu kullanılıyor. Burada URI isimli bir metot var. Buraya istek yapılacak URL'i yazıyoruz. Yine retrieve metodu ise isteği gönderiyor. Yani isteği göndermek için bu sefer retrieve metodunu yazmanız şart. Buna dikkat edin. Body metodu ise yanıt gövdesini oluşturuyor. Şimdi bakın, örneğimizde daha iyi anlayacaksınız. Burada bakın, restclient.get dedik. Yani get metodu yapacağımı söylüyorum. Post yapsam post derdim. Put yapsam put derdim. Delete yapsam ise delete derdim. Şu an bir get işlemi yapıyorum. Dolayısıyla restclient.get dedik. Sonra URI'de URL'i belirtiyorsunuz. Burada bakın, dikkat edin. Base URL yazılmadı. Yani HTTP localhost 8080 gibi yazılmadı. O en başta bean oluştururken configuration sınıfına yazıldığı için buraya sadece ilgili URL'i yazıyorsunuz. Post slash id. Sonra içerisine bakın ID'yi yolladık. Burada URI Components Builder kullanımını da gösteririz. Ardından bakın, retrieve diyerek isteği gönderiyoruz. Kısacası isteği gönderiyoruz. Ardından bize tabii bir yanıt gelecek. Bu yanıtı da body ile alıyoruz. Bakın, body JSON yanıtını Java nesnesine dönüştürüyor. Burada ise geriye ne döneceğini yazıyorsunuz. Örneğin bakın, bir tane örneğimiz var. Bu sefer bakın list döndüreceğiz. Bilindiği gibi liste döndürürken normalde get metodunu REST template'de kullanamıyor. Exchange kullanıyorduk ve parameterize edilmiş tip kullanıyorduk. Burada ise bakın, burada ise get metodunu kullanıyoruz. Yine URI diyerek adresi yazıyoruz. Retrieve diyerek isteği yolluyoruz. Body diyerek bu sefer alabiliyoruz. Fakat yine dikkat edin. New parameterize edilmiş tip referansı, list ve geriye ne döndürecekse yazmanız gerekiyor. Bunları tek tek yapacağız. Post işlemine bakalım. Post istekleri yeni bir kaynak oluşturmak, veriyi kaydetmek için kullanılır. Sunucuya veri göndermek için post metodu kullanılır. Burada content type zaten header kısmından biliyorsunuz. Gönderilen verinin formatını belirtir. Yani post işlemlerinde content type belirtmek önemli. Yine body ile de istek gövdesini oluşturabiliriz. Şimdi bakın, dikkat edin. Demin en sonda body ile ne döndürdüğünü söylemiştik. Ama bir şey yollarken de retrieve'dan önce body kullanabiliriz. Bakın burada dikkat edin. Retrieve'dan sonra body kullanılırsa bu dönen değerle ilgili, yani response ile ilgili. Bu res'e bakın. Retrieve'dan önce ve sonrası var. Önce post işlemi olduğu için bizim yolladığımız veri. Yani yeni bir araba ekliyorsanız yeni arabanın verileri burada yer alıyor. DTO şeklinde bakın zaten parametre olarak almış. Şimdi baştan devam edelim. REST client dedik, hangi metodu kullanacağız? Post diyoruz. URI ile adresi yazıyorsunuz. Sonra content type'la bu bir post işlemi olduğu için media type application JSON şeklinde belirtiyoruz. Sonra body ile bakın retrieve'dan önce yaptık. Dolayısıyla ne yollayacaksam onu yazıyorum. Ardından retrieve diyorum, yolladım. Sonra geriye ne dönecekse örneğin bakın post DTO class şeklinde yazıyoruz. Eğer geriye bir şey döndürmeyecekse de başka bir metot var. Ondan da bahsedeceğiz. Bakın burada yolladığımız post DTO sınıfında görmektesiniz. Devam edelim. Güncelleme ve silme işlemleri. Önce güncelleme, daha sonrasında silme isteğine bakalım. Güncelleme isteğinde bakın update post yapıyoruz. Neyi güncelleyeceğiz, bir ID belirtiyoruz ve yeni verileri buraya yazıyoruz. Şimdi hemen geliyoruz. RestClient.put dedik. Bakın dikkat edin. Sonra URI dedik. Adresi belirttik. Burada path variable olduğu için virgül ID diyerek yazdık. Sonra content type, bu bir put isteği olsa da tabi veri yolluyoruz burada. Dolayısıyla media type application JSON yazıyorsunuz. Sonra hangi veriyi yollayacaksınız? Bakın body kısmında hangi veriyi yollayacağınızı yazdınız. Retrieve ile işlemleri başlatıyorsunuz. Sonrasında geriye ne dönecek? Body diyerek geriye post DTO class dönecek diyorsunuz. Burada bakın body diyerek yollayacağınız veriyi yazıyorsunuz. Retrieve ile işlemleri başlattınız ve body ile geriye değer döndürdünüz.
Şimdi put isteğinde olan bir kaynağı tamamen güncellemek için bu işlemleri yapıyoruz. URI şablonuyla dinamik bir yol oluşturduk. İstek gövdesine güncellenmiş nesneyi body vasıtasıyla ekledik. Yine yanıt olarak da yine body kısmında retrieve'dan sonra güncellenmiş nesneyi almış oluyoruz. Tabi nesnenin ne döndüreceğini belirtiyoruz. Delete silme işlemlerine bakalım. REST client dedik. Sonrasında ne işlemi yapıyorum? Delete işlemi. Ardından URI'yi belirtiyorum. Sonra retrieve diyerek işlemi başlatıyorum. Bakın burada dikkat edin. Geriye body dönmedi. Ne dedik? Geriye bir şey dönmezse başka bir metot kullanacağız dedik. Geriye değer dönmezse to bodiless entity metodunu kullanmanız gerekiyor. Bu geriye herhangi bir şey döndürmeyeceği anlamına geliyor. Yazılanlara bakalım. Delete isteği bir kaynağı silmek için kullanılır. Genellikle yanıt gövdesi döndürmez. Basit ve anlaşılabilir API yapısıyla dikkat çekiyor. To bodiless entity gövdesiz yanıt beklediğimizi belirtmemize yarıyor. Yine başarılı silme işlemleri genellikle 204 no content durumuyla bilindiği gibi kontrol ediliyor. HTTP status'tan geliyor. Alternatif olarak body to mono da kullanılabilir ama şu an gerek yok. Devam ediyoruz. Bakın gelişmiş özelliklere bakalım. Örneğimiz şu şekilde. Get dedik ve işlemleri başlattık. Herhangi bir özel bir şey yapmadık. Şu an bakın normalde ne yazıyorduk? Body ile geriye ne döndüreceğimizi yazıyorduk. Ama onu dikkat ederseniz en sona yazdık. Arada bayağı büyük bir kısım var. Burada bakın on status işlemlerinin olduğunu görmektesiniz. On status metodu sayesinde HTTP durum kodlarına göre özel hatalar tanımlayabiliyoruz. Örneğin bakın gelen HTTP durum kodu 400'de başlayan bir hataysa, yani client error hatasıysa bu şekilde request response diyorsunuz. Sonra if response.getStatusCode HTTP status.notFound ise biz de geriye kullanıcı bulunamadı hatası fırlatabiliriz. Ya da dostlar doğrudan client exception istemci hatası diyebiliyoruz. Yine hata kodu 500 ile başlıyorsa server error şeklinde, bu sefer ise yeni bir sunucu hatası şeklinde uyarı veriyoruz. Buna da lütfen dikkat edin. Buna ilişkin onStatus kullanımı bakın şu şekilde. OnStatus metodu her HTTP durum koduna göre özel davranış tanımlamamıza imkan sağlıyor. Fakat dikkat edin, retrieve'dan hemen sonra yazılmalı. OnStatus retrieve'dan hemen sonra yazılmalı. Farklı hata durumlar için özel işlemler tanımlamamıza imkan sağlıyor. Yine try catch bloklarına olan ihtiyacı da azaltıyor. Interceptor kullanımına bakalım. Bakın interceptor kullanımını tam ekran yapmadan önce şuraya dikkat edin. Interceptor'la tüm istekleri merkezi olarak yönetebiliriz. Default header vasıtasıyla da tüm istekleri otomatik olarak başlık ekleyebiliriz. Loglama, kimlik doğrulama gibi işlemler için ideal. Şimdi kodumuza bakalım. Bakın yeni bir sınıf oluşturmuşuz. REST template'leri zaten bu yapıdan bahsetmiştik son derslerimizde. Sınıfın ismi Logging Interceptor şeklinde. Bu sefer implemente ettiğimiz sınıf Client HTTP Request Interceptor. Zaten bu yapıdan da bahsetmiştik. Sonrasında bakın, bunun intercept metodunu override ediyorduk. Bunları yapmıştık. Request, body ve execution döndürüyordu. Body'yi mümkün olduğunca ellemiyorduk. Bunu hatırlatmak isteriz. Kullanıcı herhangi bir yere istek attığında log yazdırıyoruz. İstek gönderiliyor. Gönderilen metod adı, gönderilen path şeklinde. Ardından bakın, execution.execute diyerek request ve body şeklinde bu işlemi başlatıyorduk. Doğrudan böyle uğraşmak yerine return execution.execute yazabiliriz. Bu işlemleri bu şekilde yapıyoruz. Tabi REST client oluşturduğumuz bean içerisinde bakın, base URL belirttik. Aynı zamanda default header belirttik ve request interceptor'ı da belirtebiliyoruz. O da burada yazdığınızı belirtiyorsunuz. New diyerek new logging interceptor şeklinde yazıyoruz. Devam edelim. Sonuçlardan ve önerilerden bahsedelim. REST Client Spring'de senkron HTTP iletişim için yeni bir standart. Özellikle akıcı yapısı sayesinde kodun okunabilir olmasını sağlıyor. Yazılabilir ve sürdürülebilirliği arttırıyor. Yine hata yönetimi ve özelleştirme konusunda modern API tasarımı dikkat çekerken bu gibi konularda REST Template'e göre bariz olarak üstünlük sağlıyor. Önerilerden bahsedelim. Yeni projelerde senkron iletişim için kesinlikle REST Client tercih edilmeli. Mevcut REST Template kullanan projeler, özellikle karmaşık olanları REST Client'a dönüştürmek, refactor etmek projenizin kalitesini arttıracaktır. Yine reaktif programlama ihtiyacınız varsa REST Client yerine Web Client'ı kullanabilirsiniz. Yine mikroservis mimarisinde ise Netflix tarafından geliştirilen OpenFeign'i kullanabilirsiniz. Yine genel bir tavsiye olarak REST Client'ı bean olarak tanımlamak en mantıklısı. Buna ilişkin slaytımız bitmedi, devam ediyor. Kod yapısına daha iyi odaklanmak için çeşitli örnekler yaptık. İlk örneğimize bakalım. Sizler için çeşitli örnekler hazırladık. REST Client oluşturma. Farklı yöntemler olduğunu söyledik. Burada bakın, Builder'la oluşturuyoruz. REST Client nokta builder diyoruz. Ardından nokta base URL. Burada adresi yazıyorsunuz. Nokta default header ve daha sonrasında build diyerek oluşturabiliyorsunuz. Bunu tabi configuration sınıfında hemen bunun üstüne bean yazarak yapmanız daha mantıklı. Devam ediyoruz. Bakın, böyle de yapabilirsiniz. RESTClient.create diyerek de oluşturabilirsiniz. Tamamen size kalmış durumda. REST Client'ın temel HTTP metotlarından get isteği yapalım. Bakın, RESTClient.get diyorum çünkü get isteği yapacağım. Sonra URI'de adresi belirtiyorum. Dikkat edin, HTTP localhost ve benzeri yazmadık. Zaten base URL'de tanımlamıştık. Sadece bir dedik. Ardından retrieve diyorsunuz. Sonrasında bakın, dikkat edin, bu sefer body metodunu değil, toEntity metodunu burada kullanıyoruz. Buna lütfen dikkat edin. Eğer geriye response entity döndürmek istiyorsak toEntity metodunu kullanırız. Yine geriye ne döndürmek istiyorsak örneğin myResponse.class gibi yazarız.
Bu örneğimizde bakın post örneği var. Post örneğinde URI yazıyoruz. Bu sefer bakın retrieve'dan önce body yazdık. Yani yollayacağımız değeri buraya belirtiyoruz. Retrieve sonra to entity diyerek cevabı alıyoruz. Yine cevap response entity generic tipinde my response olarak dönüyor. Burada ise bakın temel put isteği, put diyorsunuz. Yine URI diyorsunuz. URI'de bakın path variable var. Virgül 1 dedik. Yeni veriyi yolluyoruz. Bununla güncellenecek. Sonra retrieve diyerek işlemleri başlatıyoruz. Geriye hiçbir şey döndürmek istemiyorsak to bodiless entity yazıyoruz. Burada bir delete işlemi var. Yine URI belirtiyoruz. Retrieve diyerek işlemleri başlatıyoruz. To bodiless entity diyerek de delete işlemini yapıyoruz. Şimdi metotlara ve açıklamalara bakalım. Bakın to entity metodu adı üstüne response entity generic type dönüyor. To entity list yine response entity fakat bu sefer list generic type dönüyor. Body doğrudan içine belirttiğiniz sınıfı döndürüyor. Örneğin car response derseniz geriye car response döndürür. Body parantez içerisinde new parameterize edilmiş tip referansı şeklinde yazarsanız map, list gibi generic tip desteğini sağlamış olursunuz. Bitti mi? Bitmedi. To bodiless entity ise sadece burada dostlar body almıyor, status code ve header alıyor. Eğer to status handler yazarsanız özel hata işleyicisi tanımlamak için de kullanabilirsiniz. Örneğin bakın bu örneğe iyi bakın. RestClient.get dedik. Tamam, bir get isteği yapacağız. Tamam, URI'yi belirtiyorum. Ardından bakın header'ı belirtiyorum. Genellikle biz bunu Spring Security'de kullanırız. Authorization, Bearer Token, ardından JSON Web Token yazılır. Sonra bakın retrieve diyerek işlemleri başlatıyoruz. To entity diyerek de geriye myResponse class türüne değer döndürüyoruz. Geriye burada yazılmamış ama response entity generic tip olarak da myResponse class döner. Bu da önemli. Yine bakın query parametrelerine bakalım. Biz bilindiği gibi burada URI Builder kullanmışız ama URI Component Builder kullanacağız. Dolayısıyla o daha iyi. Şu an kafanız karışmasın ama aynı mantık. Bakın nokta get dedik, URI dedik, URI Builder şeklinde açıkça yazıyoruz. Path'i belirttik, yine query param dedik. Query paramları belirtiyoruz. Biz bunları Spring tarafından sağlanan URI Component Builder ile yapacağız. Yani Java tarafından sağlanan URI Builder ile yapmayacağız. Dolayısıyla şimdilik bu örneği geçelim. Yine hata yakalama kısmına bakalım. Burası çok önemli. Ne dedik? Bakın URI yazıyorsunuz. Önce get yazdınız. Sonra URI, sonra retrieve. Şimdi burada uzun yoldan if response.get status code client error şeklinde yazabilirsiniz ama biz bu işlemler için özelleştirilmiş bir yapı olan on status'u kullanacağız. Dolayısıyla bunu yapmanızı önermiyoruz. Bak bunu yapmanızı önermiyoruz. Örnek DTO kullanımı var.
Bu örnekten zaten yaptık. Car response vasıtasıyla bakın restclient.post dedik. Yürü dedik. Neyi yolluyorsak belirttik. Retry ile işlemleri başlattık ve geriye body diyerek car response döndürdük. Bu sefer to entity demediğimiz için geriye dikkat ederseniz bu şekilde sadece car response dönmüş oluyor. Yine REST Client Builder, bakın bu şekilde base URL, default header, request factory, bunları gösterdik ve böylelikle videomuzu noktalıyoruz. Hoşçakalın.